Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bir önceki videomda Bülbül Yuvası üçgen şal yapımını paylaşmıştım sizlere. Yapmak isteyenler YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma girerek Bülbül Yuvası üçgen şal modeli yazarak anlatımına ulaşabilirler. Bugün de gelen istek üzerine bu modeli yelek için tasarladım. Bu yelek için tasarladığım modelde bana ait, fikir de bana ait. Kenarları için aynı şalımda kullandığım gibi su taşı modelini kullandım. Yeleğin kenarlarına isterseniz şal modelinde yaptığım modeli kullanabilirsiniz. İsterseniz de kanalımda tığ kenar modelleri mevcuttur. Beğendiğiniz bir tanesini uygulayabilirsiniz. Öncelikle 3 boyutlu ve çeyizlik örgülerde çok şık duracak bir model. Angora iple çalıştım. 6 numarada tığ kullandım. Şimdi biraz daha orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3 numara tığ ile birlikte modelimizin nasıl yapıldığını görmek istiyorum. Daha kalın bir iple nasıl durduğunu birlikte yaparak görelim. Başlangıç için 5 tane zincir çekiyorum ve bir tane halka oluşturuyorum. Bu başlangıç kısmı için yaptığım bölümü anlatıyorum önce. Dilerseniz normal 2 sıra 3 sıra trabzan yaptıktan sonra bu modeli uygulayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. 3 tane zincir çekiyorum ve yuvaya batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Aynı yuvaya batarak 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki trabzanın arasında 2 zincir çekerek ilk su taşı modelimi oluşturdum. Bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Orta boşluğundan girerek çektiğim ilmeğimi zincirimden geçirerek örgümü bağlıyorum. 3 tane zincir çekip tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Tekrar aynı yuvaya batarak 2 tane daha trabzan yapıyorum. Başlangıç kısmını lastik olarak bu şekilde örerek tamamladım. Bu arada şunu da belirteyim. Her model için bu şekilde 2 sıra başlangıç su taşına ihtiyacımız var. Her modele 2 tane su taşı modeli kullandım. Bir tane de ön lastik için, yani çiftli sayılarla hesaplayıp bir tane de ön lastik için ayırarak tekli sayıyla bitirmemiz gerekiyor. Ben isterseniz bunun ölçüsünü de vereyim.
Kendine yelek başlamak isteyenler bu ölçüye göre başlayabilirler. Ben model için hazırladığım parçamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane model uyguladım. Bir sırada trabzanlı lastik bölümümü uyguladım. Buranın ölçüsü angora iple ördüğünüz zaman 19 santimetre geliyor. 7 tane modelin ölçüsü. 8 tane başladığınız zaman 38 bedene denk gelecektir bu ölçü. Önler 8 model, arka parça ise 17 model olarak başlayabilirsiniz. 38 ve 40 bedene uyacaktır. Bu arada kalın iplerle çalışırsanız modelinizin ölçüsü biraz daha büyüyecektir. Lütfen bunu da göz önünde bulundurmayı unutmayın. Her beden için bir model artırabilirsiniz modeli. 8 model ve öndeki bir sıra lastik 38 bedene rahatlıkla uyacaktır. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Ben 3 model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. 3 model için bana 2, 4, 6, bir tane ön lastik için 7 tane trabzanlı modele ihtiyacım var. Daha sonra örgümü şu şekilde yan çeviriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve hemen ilk trabzanımın ara boşluğuna giriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Aynı boşluğa 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Burası benim ön parçamda ön lastik olarak devam edecek bölümüm. Sonrasında 3 tane zincir çekiyorum. Ve ilk battığım modeli sayıyorum. 1, ikincisinin aynı şekilde trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar arada 3 tane zincirim var. Aynı yere girerek bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincirim var. Sayıyorum. Son battığım yerden sonra 1, 2 tane. Ve tekrar giriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan. <clears throat> Arada 3 tane zincirim var. Tekrar bir tane üçlü trabzan. Arada daima <clears throat> pardon, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir model atlayıp ikinciye giriyorum. Ve buraya da aynı şekilde 2 tane üçlü trabzan yapıyorum.
İlk sırayı bu şekilde bir model atlayıp ikinciye batarak her battığımız yerde iki tane trabzan yapıyoruz. Aralara da üçer tane zincir çekiyoruz. Modelimizi bu yapmış olduğumuz trabzanların üzerine girerek yapıyoruz. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şu anda bana doğru görünen örgümü ters çevirdim. Ters çevirdikten sonra ilk trabzanımın arasına giriyorum ve buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 tane trabzanımı tamamladım. Daha sonra karşısında bulunan trabzanımın şu şekilde çeviriyorum. Ördüğüm kısmı aşağı tarafa getirdiğim zaman karşılığında bulunan trabzanımın arasına girerek 4 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda her modelim için 8 tane üçlü trabzan kullanıyorum. Evet, 4 trabzanımı yaptım. Şöyle göstereyim. Bu iki tane yaptığım trabzanımın üzerine toplamda 8 tane trabzan doldurarak ilk modelimi tamamladım. Arada tekrar 3 tane zincirim var. Hemen sonrasında bir sonraki V şeklinde oluşturmuş olduğum trabzanımın arasına giriyorum. Ve buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Çok zor görünse de aslında örmesi gayet zevkli ve çabuk üreyen bir model. Bir o kadar da göze batan, ilgi çekici bir model oldu. 4 tane trabzanımı yaptım. Sonra diğer trabzanımı ördüğüm kısmı aşağı doğru çevirdiğim zaman diğer trabzanım yukarıda kalacak şekilde ara boşluğuna giriyorum ve buraya da 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrar arada 3 tane zincirim var. Her ikili trabzanımın üzerine bu şekilde girerek toplamda 8 tane trabzan oluşturuyorum ve modelimi uygulamaya devam ediyorum. Başını doluyorum. Hemen bir sonraki V şeklinde oluşturduğum trabzanımın arasına giriyorum Ve toplamda 8 tane trabzanımı bu kısma yapıyorum. 4 tanesini bu ilk trabzanımın üzerine yapıyorum. Diğer 4 tanesi de ikinci trabzanımın üzerine yapıyorum. Modelimizi tamamlayarak geldik. Şu anda ön lastik için ayırdığım bölümdeyim. 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu ön lastik için ayırdığım bölümü aynı şekilde örmeye devam ediyorum. 2 tane trabzan yapıp arada 2 zincir, tekrar 2 tane trabzan yaparak ön lastiğimi tamamladım. Bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Orta boşluğundan aldığım ilmeğimi zincirimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar 3 tane zincir örüyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada 2 tane zincirim var. Tekrar aynı boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Bu kısım ön lastik olan kısmı örgü bitene kadar aynı şekilde devam edecek. Şimdi örgümüzün ikinci sırasına geçtiğimiz zaman burada ön kısımda marullanan bölümü 3 boyutlu göstermek için hem birinci modelimizi tamamlamak için bu boşluğa batarak trabzan yapıyoruz. Hem de ikinci modele zemin hazırlamak için iki modelin arasına tekrar alt zemin hazırlıyoruz. İlk başlangıç sırası haricinde bundan sonraki sıralar aynı devam etmektedir. Bu kenar trabzanlarını yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bu kısımda hemen modelin yanına batarsam artış yapacağı için bu kısmı atlıyorum. Hemen modelimin arasında zincir çektiğim şu boşluğuma batıyorum. Ve buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece modelim tamamlanmış oldu. Tekrar 3 tane arada zincirim var. 2 tane yaprağımın arasına çektiğim 3 zincirli olan boşluğuma batıyorum ve buraya bir sonraki modelimin alt zeminini hazırlamak için 2 tane trabzan yapıyorum. Trabzanımı yaptım. Arada tekrar 3 tane zincir çekip aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. İkinci modelim burası, bakın burada çekmiş olduğum zincirim var arada. Bu zincirin içerisine 4 tane trabzan yapıyorum.
Tekrar 3 tane zincirim var. Modelimi tamamladıktan sonra iki modelimin arasındaki boşluğa girerek buraya bir sonraki modelim için alt zemin hazırlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve modelimin arka tarafındaki boşluğuna giriyorum. Buraya 4 tane trabzanımı yapıyorum. 4 trabzanımı tamamladım. Şimdi burada örgümü sıramı tamamlamak için ön sırada çekmiş olduğum trabzanlarımı zaten yan yana geliyor. Hemen tepe kısmına batıyorum ve buradan ilmeğimi kapatarak sıramı tamamlamış oluyorum. Böylece ilk sıramı bitirmiş, ikinci sırama geçmiş oluyorum. Bir sonraki sıraya geçerken bu kenarlarda şöyle üzerinde bitmiş olanı göstereyim. Bakın bir model yaptım. Sonra iki modelimin arasına yeni modelimi kuruyorum. Ama bir sonraki sırada tekrar ilk modelimin üzerine gelecek şekilde modelimi kuruyorum. Üçgen modelde ise bu şekilde artarak gidiyordu. Ama yelek modelinde bu kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sırayı tamamladıktan sonra bir üst sıraya geçmek için 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum ve örgümü tekrar ön yüzünü kendime doğru çeviriyorum. Burada modelim tamamlandı. İki modelimin arasına girmiş olduğum şu iki trabzanımın üzerine tekrar yeni modelim yapıyorum. İlk trabzanımın içerisinden ara boşluğundan geçiyorum ve buraya 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Her defasında modelimiz iki modelin arasına gelecek şekilde kaydırılacak. Evet, 4 trabzanı yaptım. Daha sonra diğer trabzanımın ara boşluğuna girerek buraya da 4 tane daha trabzan yapıyorum. Evet, 4 4 toplamda 8 tane yaparak sıramı tamamladım. Hemen arada 3 tane zincirimi çekiyorum ve bu modelim burası tamamlandı, kapandı. Bir sonraki oluşturduğum deliğin etrafına ilk trabzanıma 4, ikinci trabzanıma 4 olmak üzere toplamda 8 tane trabzanımı yaparak devam ediyorum. İkinci sıradaki modelimi tamamlayarak devam ettim. Şu anda modelimi bitirdim. Burası da son modelim. Bu modelim bir önceki sırada bitti. Ön lastiğe geldiğim zaman hemen 3 tane zincir çekiyorum ve lastik için ayırdığım bölümü atlayarak devam ediyorum.
Kenar lastiğimi yaptım ve geri döndüm. Şimdi iki modelin arasındaki boşluğa daima yeni modelimiz için alt zemin hazırlarken bir önceki sırada yaptığımız modelimizin ara boşluğuna girerek de bir önceki modelimizi tamamlıyoruz. Burada ilk sırada bakın bir tane yaptık, sonra araya kaydırmıştık. Burada tekrar ilk başlangıca model yapmamız gerekiyor. Kenar lastiğini ördükten sonra 3 tane zincir çekiyorum ve yaprağımla lastiğimin arasındaki boşluğa giriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum ve tekrar 3 zincir çekerek bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani şu anda ilk başlangıçtaki yaptığım işlemlerimi burada tekrarlamış oluyorum. Arada tekrar 3 tane zincirim var. Bir önceki sırada tamamladığım modelimin arkasındaki deliğe giriyorum ve buraya 4 tane trabzan yaparak bu modelimi de tamamlamış oluyorum. Bu modelde bir tanesini tamamladığımız sırada diğer modelimiz için de alt zemin hazırlıyoruz. 3 zincir çektim ve iki modelimin arasındaki 3 zincir çektiğim boşluğa girdim. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yaptım. Arada tekrar 3 tane zincirim var. Aynı boşluğa bir tane trabzan daha yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafında bulunan deliğin içerisine 4 tane trabzan yaparak modelimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve şu başlangıçtaki bulunan zincirin üzerine alt hizasındaki modelin üzerine gelecek şekilde bir tane daha model için alt zemin hazırlıyorum. Tekrar arada 3 tane zincirim var. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Hemen dönüşünü göstereyim. 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü ön yüzünü kendime doğru çeviriyorum. Ve ilk baştaki yaptığım işlemi burada tekrarlıyorum. Hemen ilk trabzanımın arasına girerek buraya 4 tane trabzanımı yapıyorum. Orta kalıplı iple de gayet hoş oldu. Yalnız bu ön lastik için ayırdığımız trabzanlı bölümü, trabzanlarının boyunu çok uzun çekmeyin. Burası esneyecektir yoksa. Eğer eliniz çok gevşekse bu bölümü üçlü trabzan yerine ikili trabzan olarak da yapabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Lütfen beni takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.